Evet arkadaşlar, bugün 31 Aralık 2024
Yılbaşı günü.
Yılbaşı günü. Kadir abiyle teknesiyle ava çıkıyoruz. Hedef balık mercan mı?
İnşallah.
Hadi bakalım. Burası Kaş.
Bucak Denizi.
Bucak Denizi diyorlar buraya. Yat limanı var şurada. Az ileride şurada. Hava son derece güzel. Seyit Ahmet takımları ayarlıyor bile.
Sırtı şey yapacağım, deneyeceğim ben. Sırtı deneyeceğim.
Sırtı mı deneyeceksin? Gelirken deneriz sırtıyı. Sırtı da yavaş gitmek lazım.
Bakalım.
Şurası yat limanı arkadaşlar.
Deneyeyim mi sırtı? Direkt mercana mı?
Ey sen de beni çek.
Evet. Her şey hazır. Gideceğimiz yer direkt avlak noktamız. Karşıda gördüğünüz evlerin orası. Gökseki Mahallesi diye geçiyor. Onun ön tarafında Akçakemer plajı var. Akçakemer plajının hizasından derinlik yaklaşık olarak 54-56 metre civarındaki olan noktaya gideceğiz. Bakalım. Orada görüşürüz.
Hadi bakalım. Mercan bunlar Seyit.
Hadi bakalım. Rastgele.
Hadi bakalım. Bakalım ne gelecek. Parladı bir şeyler. Oo, mercan yine. Maşallah maşallah.
Hadi bakalım. Ava devam.
Evet, 31 Aralık 2024. Yılbaşı gününün gecesinin günü.
Gecesi değil.
Balıktayız.
Bu iş. At çeke döndü zaten bu iş.
<laughs> Yine mercan geliyor. Ay maşallah. Bir tane anos, bir tane mercan.
Yok.
Evet arkadaşlar, 31 Aralık 2024 yılın son günü. Antalya Kaş'tan balık avına çıktık. 1,5 saatlik falan bir av yaptık. Kadir abi bizi getirdi sağ olsun. Benim oğlanın tekneni, Seyit Ahmet'in tekne suda olmadığı için, kıyıda olduğu için Kadir abinin tekneden gittik.
Saat de tam 6'ya 5 var.
6'ya 5 var saatimiz. Yakaladığımız balıklar da mercan yaptık. Akşama tavalıklar hazır. Hadi bakalım rast gelsin. Durum böyle. Manzara da harika. Yapıştır. Biraz manzara izleyelim. Ver gazı Kadir abi. Yapıştır. Ey maşallah.